Merhabalar, ben İsmihan Özel. Bugün sizlere Güvenevler Mahallesi Eskiköy Hizmetleri yerinde bulunan 3,5+1 ve 2+1 projemizin 3,5+1 örnek dairesini tanıtacağım. Dairenize geniş bir antre ve uzun bir holle giriş yapabilirsiniz. Ütü odamızda ütü yapmayı keyifli hale getirdik. Dostlarınız ile bol kahkahalı ve keyifli vakitler geçireceğiniz 34 metrekarelik alanı kapsayan salonunuzu yaşam kalitenizi artıracak detaylarla donattık. Hanımlar, bu mutfağa bayılacaksınız. Harika mimarisiyle sizleri büyüleyecek mutfağımızda geleneksel ve yeni tarz lezzetleri pişireceğiniz mekanı sizler için tasarladık. Yemeğinizi yerken odanızı giyotin cam sistemiyle yaza veya kışa çevirebilirsiniz. En çok vakit geçireceğiniz oturma odası ile balkon arasında geçiş sağlayarak yaşam alanınızı genişlettik. Yerden ısıtma sistemini balkona taşıyarak 4 mevsim vakit geçirebileceğiniz yaşam alanı sunuyoruz. Çocukların kendilerini özgür hissedebilmeleri için çocuk odalarında bağımsız olarak WC, duş ve Hilton alanları oluşturduk. Ebeveyn banyosu, WC ve giyinme odasıyla ferah bir yatak odası tasarladık. Yatak odamızdan ikinci balkona da bir çıkışımız vardır.
Projemizin öne çıkan özellikleri yerden ısıtma sistemleri, giyotin cam balkon sistemleri, ısı ve ses yalıtımları ve panjurlarımızdır. Her odamızda ısıtma ve soğutma sistemimiz bulunmaktadır. Uzaktan kontrol ile evinize dair her şeyi yönetebilme olanağını sağlayan akıllı sistem ile kontrol sizde. Bütün pencerelerimizde panjur sistemini kullanarak ışık kontrolünü emrinize sunduk.